Salih abi! Sen misin? Sen değilsen boşu boşuna bağırttırma beni. Ses ver, ona göre bağıracağım.
Ahmet.
Feride!
Of. Çok yoruldum Ahmet. Çok ağır geçti nöbet. Ya bir de bu nöbet işi çıktı başıma. Ben fizik tedavi uzmanıyım Ahmet. Acil nöbetine nasıl tutayım? Bütün gece uyuyamadım.
Ay kıyamam. Tamam uykun var senin. Ama acıktın değil mi? Çok acıktın.
Hı, çok acıktım. Bir şeyler söylesene.
Sen tabii Ahmet Kural'ı tam tanımadığından benim sevdiceğim nöbet tutacak, uykusuz kalacak, aç kalacak. Ben dışarıdan yemek söyleyeceğim. Olur mu öyle şey ya? Sen gel bakayım şuraya. Gel gel. Gel bakayım. Gel bakayım şöyle. Ne yapayım? Işık mı tutayım kabak gibi masanın üstüne ya?
Bu ne la? Kermes masası gibi. Şaka şaka. Ahmet, çok güzel olmuş. Ne güzel düşünmüşsün.
Güzel tabii kızım. Sen unuttun tabii ama bugün çok özel bir gün. Bugün üçüncü gün dönümü. Sen otur bakayım şöyle gel. Gel otur şöyle geç. Gel. Gel bakalım otur geç geç.
Ya şaka yapmıyorsun değil mi? Üçüncü gün kutlanır mı hiç?
İkinci kutlanır. Hoşuna mı gitti kız? Kutlanır. Feridesine kavuşan Ahmetler hep kutlarlar o mutlu ve kutlu günü.
O ne Ahmet? Yani bu saatte bunu içmeyeceğiz herhalde değil mi?
Ee, bu şey süs. Ee, şekil olsun diye koydum ben bunu. Ee, sağlıklı insanlar bu saatte bunu içmez. Hindiba şerbeti var.
Aa.
Ağırmış yalan bu. Antika bu. Ağır.
Ee, yemekte ne var? Hadi ama ben çok açım.
Ta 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 tam. Taze fasulye salçalı. Yer misin? Kendi ellerimle yaptım.
Taze fasulye. Şaşkın. Pilav da yaptın mı Hatice ana?
Ee, pilav şey yapamadım ya Ferideciğim. Pilav olmadı ya. Sen de dibi tutmuş, ben diyeyim yapışmış. Olmadı yani. Ama daha bitmedi. Çok büyük sürprizlerim var. Romantizmin dorukları ve...
İstemem artık aşkını, sensiz kurdum yaşantımı, zehir ettin bu hayatı.
En kötü günümüz böyle olsun ya. <laughs> Getir. Bol bol ye bundan. Hastalarını iyi et.
Ahmet, her şey çok güzel olmuş.
Canım.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet şeker olsun bir tanem, ne olacak?
Taze fasulye hariç. Bu ne lan? Ne koydun sen bunun içine?
Ee, de, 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 e, fasulye, taze fasulye. <laughs>
Tamam tamam.
Demek ki aynısından gidip almışım nasıl yakışıyorsa. Ee, sen açsın ya. Vallahi sen açsın. Ben sana yemek söyleyeyim ben sana ya. Sen hakikaten bir karnını doyur sonra da yat zıbar.
Üçüncü günümüz kutlu olsun o zaman.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar